dokuzuncu sınıf kardeşlerim selamlar, merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili kardeşlerim. Nasılsın? İyisindir inşallah. Bak şimdi videoları izliyorsan ve beğeniyorsan ve hala abone olmadıysan bizim için abonelik çok önemli kardeşim. İnşallah bu sene sonuna kadar yüz elli bine gelelim de önümüzdeki sene iki yüz üç yüzü görürüz diye artık hayal etmeye başladık. Bu kadar emek veriyoruz. Abone sayımız artsın, tamam mı? Abone olmayı, videoları beğenmeyi, hani yorum atmayı, soru so-, soru da sorabilirsin. Kafana takılan yerleri sor, ben dönmeye çalışacağım sana yorumlardan. İnşallah beraber interaktif, etkileşimli bir şekilde hedeflerimize ulaşalım sevgili kardeşim. En son ne yapmıştık? Sıvılardaydık. Buharlaşma hızından ve buhar basıncından bahsetmiştik. O dersi izlemediysen muhakkak izle çünkü bu o dersin devamı olacak. Yani ben o dersi anlattığımın üzerine bu derslerimi anlatacağım. Tabii ki de kaynama biraz daha farklıdır. Hani bir tek bu dersi dinlesen de hocam kaynama konusundaki fikirlerini yine anlarsın. Yani burada anlattığımız şeyleri anlarsın ama konuyu bütün değerlendirmen senin için çok önemli. O zaman vakit kaybetmeyelim. Hadi gel bakalım. Gel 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 dersimize başlayalım hocam. Keyfin yerinde, keyfimiz yerinde. Allah'a bin şükür sizler gibi öğrencim var. Daha ne isteyeyim sevgili kardeşim. O zaman geldik iki bin yirmi dört, iki bin yirmi dört ne lan? yirmi dördüncü dersimize, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşin yirmi dördüncü dersi sevgili kardeşim. Kaynama noktası. Şöyle bir kısa bakayım mı? Hani hocam ben hiç bakmadım. Bak bahsettiğim dersler şunlar. Ben henüz hani önceki derste şunları anlattık. Biz buharlaşma hızı, buhar basıncı falan bunlardan bahsettik. Şimdi bu dersimizde kaynamaya geçiyorduk değil mi? Evet öğretmenim, evet evet evet. Gel bakalım geçelim kaynama noktasına. Şimdi kaynama dediğim olay ne? Bir kere ben sana şunu söyleyeyim. Biz bir gaz tabakası içerisindeyiz sevgili kardeşim. Yani atmosfer var. Ve unutma, yerden deniz seviyesinden biz yükseldikçe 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 dış basınç ne yapacaktır? Gaz seviyesi azaldığı için azalacaktır. Biz yere yaklaştıkça dış basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Tamam mı? Çünkü yere doğru gaz yoğunluğu daha fazla olmuş oluyor. Yerden yükseldikçe gaz yoğunluğu azaldığı için dış basınç azalacaktır. Yani deniz seviyesindeyken dış basınç da bir A T M, unutma yani. Hani tam deniz seviyesindeyken P dış ne olmuş oluyor? bir A T M olmuş oluyor ama yerden yükseldikçe bu bir A T M'den azar azar azalır. Yani öyle diyelim. O zaman devam edelim. Niye bunu anlattık? Şimdi kaynamayı anlatacağız ya. O yüzden. Şudur. Hani biz ne demiştik? Buhar basıncı vardı ya, buhar basıncı. Sıcaklık arttıkça bir sıvının buhar basıncı artıyordu hatırlarsak. Sıcaklık buhar basıncına etki ediyordu. Şöyle diyoruz. Bir sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu anda biz kaynamaya başlar diyoruz. Aslında hani bundan önceki derste anlattım ya sevgili kardeşim. Hani hocam dedim sana şov yapar. İşte sıvılar kaç derecede buharlaşır hocam? yüz derece falan. Hayır, yüz derecede kaynar. Bir suyun yani bir atmosfer basınç için deniz seviyesinde olduğunu düşünürsem ne oluyor biliyor musun?
yüz dereceye geldiğinde kendi buhar basıncı dış basınca eşit olmuş oluyor. Yani sen sıcaklığı arttırdıkça sıvı her sıcaklıkta buharlaşır. Sen sıcaklığı arttırdıkça onun buhar basıncı artıyor, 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 artıyor. yüz dereceyi gösterdiğinde termometre o zaman onun buhar basıncı dış basınca eşit olduğundan daha fazla artamıyor. Çünkü dış basınç çok güçlü. İşte biz burada kaynama diyoruz. Yani kaynamanın tanımı sen şöyle bileceksin hocam. Kaynama sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu andır. Tek bir sıcaklık değeridir. Örneğin bir atmosfer basınç altında su için bu değer yüz santigrat derecedir ve unutma ve unutma suyun kaynama noktası deriz biz bu. Her maddenin kaynama noktası da ayırt edici özelliğidir. Yani kendine ait olan bir özelliğidir dedik. Buharlaşma her sıcaklıkta meydana gelirken kaynama sıvının buhar basıncı ile dış basıncının eşit olduğu tek bir sıcaklık değerinde gerçekleşir diyoruz. Bu sebeple sıcaklık kaynama noktasına etki etmez sevgili kardeşim. Zaten yüz derecede kaynıyor su. Yani doksan derecede kaynamıyor. Yani yüz derecede geçemiyor bir atmosfer basınç için. Ha hocam üstüne bassa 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 dış basınç dedim, bir atmosfer basınç dedim, bir atmosferde su yüz derecede kaynar dedin. Demek ki bu kaynama noktasına dış basınç etki edecek. Öğretmenim kaynama noktasını, bir sıvının kaynama noktasını ne değiştiriyor diye bana sorarsan ben de sana kaynama noktasına etki eden faktörler derim. Dış basınç, sıvının cinsi ve saflığı. Hatırlarsak sıvının cinsi ve sıvının saflığı buhar basıncına da etki ediyordu. P buharı da etki ediyordu. Ama ben sana demiştim ki dış basınç buhar basıncına etki etmez. Dış basınç kaynama noktasına etki eder. Yani bu üç faktörde ne olmuş oluyor? Kaynama noktasına etki ediyor. Buhar basıncına ekstradan ne etki ediyordu? Sıcaklık. Sıcaklık kaynama noktasına neden etki etmiyor? Kaynamanın tanımında saklı. Zaten kaynama demek sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olması demek olduğundan dolayı tek bir sıcaklık değeridir o. Yani yüz derecedir su için mesela bir atmosfer basınçta. O yüzden de sıcaklık kaynama noktasına etki etmez diyoruz sevgili kardeşim. O zaman kaynama noktasına etki eden faktörler ne öğretmenim? Hadi gel beraber dış basınç diyelim ve bakalım. Şimdi dış basınç. Öğretmenim dış basınç sonuçta dışarıdan uygulanan kuvvet olduğundan dolayı bu dış basınç ne kadar fazla olursa sıvının buhar basıncının dış basınca ulaşması daha zor olur. Daha yüksek bir değere ulaşmak zorunda kalır. O yüzden de daha yüksek bir sıcaklıkta buhar basıncıyla dış basıncı eşit olur. Yani mealen kaynama daha yüksek bir sıcaklıkta gerçekleşir. Anladın mı? Dış basınç buhar basıncına etki etmez fakat kaynama noktasına etki eder. Dış basınç artarsa kaynama noktası yükselir dedik. Ben bunu sana şöyle hani öğretmenim niye böyle sen ezber gibi dış basınç artar falan. Ya bizde ezber yok. Bizde ezber var mı ya? Bak ben sana kafaya daha da yatıralım diye buraya bir köşe yazdım. Şöyle kafamda canlandırmanı istiyorum sevgili kardeşim. Şimdi ben buraya bir kap çizeceğim, tamam mı? Bir kap çizeceğim. Bu kabın içerisinde su var diyelim, tamam mı? Su.
Şimdi suyun bir buhar basıncı var. Şimdi P buhar, kendi buhar basıncı şöyle artı olsun, tamam mı? Dış basınç da şöyle artı olsun. Yani burada tek bir çubuk bir şey böyle sembolik yazıyor. Böyle tek bir nokta olsun bak mesela tek nokta olsun. Şimdi sen diyelim ki Uludağ'dasın. Bursalıyız ya biz. Uludağ. Ankara'da yaşıyorum ama tabii Bursa'da büyüdüm. Uludağ'dasın. Yani yerin üstündesin bak şurada yazıyor yani. Tepedesin yani şuradasın. Bir anda bir şey oldu. Gayet bilimsel anlatıyorum. Tık basıncı azalttın. Bunu yani gerçekte ne yapabilirsin? Gelirsin işte Mudanya'ya gidersin. Uludağ'dan Mudanya deniz seviyesine gidersin. Tamam mı? Diyelim ki Mudanya'ya geldin. Şimdi normalde tek ok ya bunlar. Buhar basıncı eşittir dış basınç olduğundan sıvı şöyle tek okken kaynamaya başlar. Bak şu an kaynama noktası. Şu kaynama noktası, tamam mı? Şimdi öğretmenim sen gittin Uludağ'dan şöyle kopyalayayım direkt şunları bak şimdi. Kontrol C, Kontrol V. Ben sana bunları böyle kafana yatır diye uğraşıyorum sevgili kardeşim. Bak şimdi. Ne yaptın? Uludağ'dan Mudanya'ya geldin. Mudanya yani deniz seviyesine geldin. Mudanya. Mudanya'ya geldiğinde haliyle dış basınç arttı çünkü yere yaklaştın. Aa hocam bak buhar basıncı değişmedi. Buhar basıncı değişmedi çünkü kaynamıyor şu an bak. Şu an çünkü dış basınç üç ok. Bunlar birbirine eşit değil. Kaynama yok. Kaynama yok. Ha kaynaması için ne olması lazım? E senin bunu şuradan bir alev vermen lazım. Çünkü neden? Şöyle düşün. Buhar basıncı da ne etki ediyordu? Buhar basıncını sıvının cinsi. Sıvıyı değiştirmiyorum ben. E tuz şeker ilave edersem buhar basıncı düşüyordu. E tuz şeker de ilave etmiyoruz. Tek bir faktör kalıyor geriye buhar basıncını arttırmak için. Sıcaklık. Sıcaklığı arttırırsan o zaman ne olmuş oluyor? Buhar basıncını sen tekrardan bir, iki, üç ok yapıyorsun. Bunu sıcaklığı arttırarak yapıyorsun. Ama sıcaklığı arttırdığında buhar basıncı artıyor. Dikkat et. O zaman yine tekrardan eşit oluyor dış basınca. Dış basıncı da bir, iki, üç ok oluyor. Bak artık eşit oldu ikisi de. E dolayısıyla sıvı tekrardan kaynamaya başlıyor. Yani şöyle düşün. Eskiden mesela su için Uludağ'da daha düşüktür bir atmosferin daha olduğu için. Mesela doksan altı santigrat derecede bunlar eşitleniyorken artık daha fazla sıcaklığı yük-, yükselttiğin için Mudanya geldiğinde bir atmosfer basınç oluyorsa su için bu değer yüz santigrat derece oluyor bir atmosferde. Tamam mı? yüz santigrat derecede tam yeni eşitlik sağlanmış oluyor. Yani dış basınç buhar basıncını etki etmiyor. Burada biz buhar basıncını sıcaklıkla arttırarak tekrardan yükselen dış basınca eşit yapmaya çalışıyoruz suyu. Haliyle sen burada ne bileceksin öğretmenim? Şunu bileceksin. Dış basınç artarsa kardeşim sıvının da kaynama noktası artar. Ama dış basınç buhar basıncına etki etmez diyorsun ve bu şekilde yapıyorsun. Anladın mı beni? Anladın mı? Anladım, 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 anladım. Anladığını biliyorum. Devam edelim. O zaman bu anlattığımız şeyi bir özetleyelim. Dış basınç artışı buhar basıncına etki etmez fakat buhar basıncı ve dış basınç eşit olmadığından kaynamayı durdurur dış basıncı bir anda arttırdığında.
Tekrardan kaynama sağlayabilmek için buhar basıncını sıcaklıkla yükseltmek gerekir. Burada kaynama noktası yeni kaynama anında ilk duruma göre daha yüksek olur. Uludağ'da doksan altı, Mudanya'da yüz derece demiş olduk. Fakat bu durumun sebebi sıcaklık artışıdır demiş olduk arkadaşlar. Yani e, yeni kaynama anında ilk duruma göre daha yüksektir dedik. Yani burada bu durumun sebebi dış basınç artışıdır. Yani kaynamanın daha yüksek olmasının sebebi dış basınç olacak. Sıcaklık değil. Sıcaklık buhar basıncını arttırır. Dış basınç kaynama noktasını arttırmış oldu. Anladın mı? Hocam sıvının cinsi dediğimde şöyle düşüneceksin. Moleküller arası çekim gücü büyük olan sıvıların buhar basıncı daha düşüktür. Çünkü neden? Çekim güçleri, yani sıvılar birbirlerini çok çektiklerinde bunlar buhar basıncını düşürüyordu. E dolayısıyla çekim gücü büyük olan bir sıvının buhar basıncı daha düşük olacağına göre daha zor dış basınca etki, eşitlenir ve kaynama noktası da yüksek olur. Yani unutma, her zaman buhar basıncıyla kaynama noktası ters orantılıdır. Çünkü neden? Mesela buhar basıncının dış basınca eşit olması lazım ya sevgili kardeşim. E şimdi buhar basıncı düşük olursa dış basıncı diyelim burada. Senin buhar basıncın diyelim burada. Bu X sıvısı olsun. Diğerinin de burada Y sıvısı olsun. Şimdi bu Y sıvısının tanecikler arasındaki çekim gücü fazla olduğundan dolayı buhar basıncı düşük. E bunun şimdi şu seviyeye gelmesi daha zor olur. Dış basınca ulaşması daha zor olur. Yani biz şöyle deriz. Buhar basıncı ne kadar düşükse kaynama noktası o kadar yüksek olur. Çünkü düşük bir şeyi dış basınca ulaştırmak daha zordur. Anladın mı? O yüzden de şöyle diyeceksin sen. Bak, önceki videolarımda da bunun örneğini verdik. Burada oksijene bağlı iki hidrojen olduğundan dolayı iki tane hidrojen bağı var. Burada oksijene bağlı bir tane hidrojen olduğundan dolayı bir tane hidrojen bağı var. Yani çekim güçleri suyun daha büyük. Ne dedik? Çekim gücü ne kadar büyük olursa buharlaşma hızı da buhar basıncı da o kadar düşük olur. Ters orantılı. O zaman etil alkolün buhar basıncı sudan daha büyüktür. Yani etil alkolün dış basınca ulaşması daha kolaydır. E dolayısıyla buhar basıncı düşük olanında kaynama noktası büyük olacağına göre suyun kaynama noktası etil alkolden daha büyüktür. Deneysel olarak da biz suyun bir atmosfer basıncında yüz derecede, etil alkolün de yetmiş sekiz santigrat derecede kaynadığını görebiliriz sevgili kardeşim. Böyle yorumlarını yapacaksın. Bak, dış basınç dedik, çekim güçleri dedik. Geriye ne kaldı kaynama noktasına etki eden? Geriye tabii ki de sıvının cinsi değil de şöyle diyelim, derişim diyeceğiz. Saflık. Tamam, buraya Allah'ım görmemişiz ya. Buraya saflık diyeceğiz arkadaşlar. Üçüncü etkimiz saflık. Bak, bir sıvıya uçucu olmayan tuz, şeker gibi çözünen ilave edilirse buhar basıncı azalacağından kaynama daha yüksek bir sıcaklıkta gerçekleşir ve kaynama noktası artar. Yani daha yüksek bir sıcaklıkta buhar basıncı dış basınca eşit olmuş olur. Görselle göstereceğim. Yani saflığın azalması demek ne demekti? Derişimin artması demekti. Derişim arttı, tuz ilave ettim suya. Sen şimdi evde makarna yapıyorsun. Tamam mı? Suyu koydun. Yap, yapmayı biliyor musunuz bilmiyorum. Kaynıyor diyelim. Su kaynamaya başladı. Ya dedin ben tuzu önden atayım.
E dolayısıyla tuzu önden atarsan ne olur biliyor musun? Derişimi arttırırsın sen. E, dolayısıyla tuzla su arasında çekim güçleri olacağından dolayı çekim gücü artmış olur. E, buhar basıncı azalır. E, dolayısıyla kaynama bir anda durur. E, dolayısıyla kaynama noktası tekrardan dış basınca eşit olması için buhar basıncını düşürdün ya. Buhar basıncını düşürdün. E, tekrardan dış basınca eşitlemen için ne yapman lazım? Daha çok ısıtman lazım. Yani kaynama noktası daha yüksek bir sıcaklıkta olmuş olur. Öğretmenim ben hiçbir şey anlamadım. Gel sana görselle anlatayım sevgili kardeşim. Bak şimdi. Şimdi benim bir dış basıncım olsun. Şöyle bir kap çizmek istiyorum yine. Makarnanın suyunu koyduk sevgili kardeşim. Burada bir tek su var. Bu suyun da buhar basıncı var ve diyelim ki kaynamaya başladı. bir, iki, üç ok olsun. Bu da kaynamaya başladı. Şimdi sen tuttun bu suya tuz ilave ettin. Tuz ilave ettin. Yani dolayısıyla senin elinde ne olmuş oldu? Şöyle yazayım şuraya. Tuzlu su olmuş oldu. Tuzlu su. Önceki derste anlatmıştık. O zaman sen buhar basıncını ne yapmış oldun? üç oktan tek oka düşürmüş oldun. Ama ortamı değiştirmediğinden dolayı dış basıncın değişmedi. Bak artık dış basınç da buhar basıncı eşit değil. Bak ilk durumda kaynıyordu saf su. Buhar basıncı da dış basıncı bunların birbirlerine eşitti. Ama artık buhar basıncı e, eşit değildir dış basınç diyoruz. Çünkü buhar basıncını düşürdün sen tuz ilave edince. Bu tek ok oldu. Bu üç ok olmuş oldu. Gördün mü? Ha, ne yapman lazım? Senin yine bunu ısıtman lazım. Sen şimdi evdeyken ocağın üstünde sıcaklık sürekli artmaya devam ediyor ya. Sen fokurdayan suya tuz ilave edersen fokurdama durur. Çünkü dış basınçla buhar basıncı artık eşit değildir. Ha, ne yapman lazım? Ocağın altı açık, oldu, açık olduğundan dolayı sıcaklık artar. Sıcaklık arttıktan sonra bir süre sonra artık buhar basıncı tekrardan üç ok olur. Altına çizelim. Şöyle bir, iki, üç ok olur. Eşit oldu. Bak dış basınç değişmiyor, görüyor musun? Dış basınç da üç ok olmuş oldu. Yani kaynama tekrardan başlamış oldu. Birinci durumda kaynamayı bozmuştuk biz. İşte bu yüzden de biz ne deriz? E, tuzlu suyun kaynama noktası, bak dikkat et. Önceden e, mesela şu durumdayken diyelim, mesela saf su vardı elinde. Deniz seviyesinde olduğumuzu farz edelim bu dış basıncın. Mesela diyelim ki yüz derece ise sen üzerine şeker ilave ettiğinde sıcaklık hala yüz derece. Ama sıcaklığı arttırıyorsun. Tekrardan kaynama başladığında e, ne olmuş oldu? Bak şurada yüz derecede kaynama durmuştu. Artık mesela sıcaklık yüz dört derece olmuş oldu mesela. Daha yüksek bir sıcaklıkta. Çünkü neden? Sıcaklık arttıkça sıvının buhar basıncı artmış oldu. Umarım kafana yatmıştır. Arkadaşlar kaynama noktası deyince senden şunu istiyorum. Dış basınç, saflık ve sıvının cinsi ne yapar? Kaynama noktasına etki eder sevgili kardeşim. O zaman gel bakalım öğretmenim, gel bakalım. He öğretmenim, şimdi tuz şeker ilave ettik, suya alkol ilave edersek mesela alkollü suyun kaynama noktası tek bir kaynama noktası olmaz arkadaşlar. Biz bunları ayrımsal damıtmayla da ayırırız. Mesela diyelim alkol su. Bunun kaynama noktası ne olacak hocam? Daha uçucu bir madde. Şöyle alkol yetmiş sekiz derecede kaynar, su yüz derecede kaynar ya.
Ben bunu ısıttığımda ne olur? İlk önce bu ortamdan alkol kaynar, uçar gider yetmiş sekiz dereceye gelince alkol gider. Daha sonra su gider. Yani biz şunu deriz, bir sıvıya uçucu başka bir sıvı eklendiğinde kaynama noktası değişmez. Örneğin alkol yetmiş sekiz derecede, su yüz derecede kaynar. Alkol su karışımı ısıtılırsa ilk önce kaynama noktası düşük olan alkol yetmiş sekiz derecede kaynayıp karışımdan ayrılmaya başlar. Ardından da su tekrardan yüz derecede kaynamaya başlar. O yüzden de biz kaynama deyince bir tek tuz şeker ilave ettiğimizi düşüneceğiz. Sıvı bir madde ilave ettiğimizi düşünmeyeceğiz sevgili kardeşim. Peki şöyle diyelim, bir anlattıklarımızı bir e, özetleyelim. Ha, buharlaşma ile kaynama arasındaki fark ne? Buharlaşma sıvının direkt buhar hale geçmesiydi. Sıvıdan buhar hale geçme, gaz hale geçme olayıydı ve buharlaşma bütün sıcaklıklarda gerçekleşirdi. Sıvının yüzeyinde gerçekleşirdi. Buharlaşma olayı daha yavaştır. Her sıcakta kendiliğinden yavaş yavaş çamaşırlar kurur. Kabarcık falan oluştuğunu görmeyiz biz. Daha az enerjiyle olabilir ve sıcaklığa bağlıdır. Sıcaklığı arttırdıkça buhar basıncı artar deriz sevgili kardeşim. Ama bak kaynama öyle değil. Kaynamaya baktığımızda şuradan şöyle bir bakalım. Sonra da soru çözüp dersimizi ufaktan bitireceğiz arkadaşlar. Bak şimdi. Kaynama tek bir sıcaklıkta gerçekleşir. Çünkü sıvının kendi buhar basıncı dış basınca eşit olduğunda kaynama başlar deriz biz. Sıvının her noktasında gerçekleşir kaynama, her anda olur. Hızlıdır. Daha hızlı kaynar su. Kabarcıklar oluşur. Fokur fokur böyle dış basınç buhar basıncı eşit olunca, yani kaynayınca kabarcıkları biz görürüz. Daha çok enerji gerektirir ve sıcaklığa bağlı değildir. Tamam mı? Buraya da dikkat et. Buhar basıncı sıcaklığa bağlıdır. Kaynama noktası sıcaklığı değişmez. Şimdi şu bütün anlattığımız şeylerin özeti burada bak. Önceki derste buharlaşma hızı dedik. Dış basınç, sıvının cinsi, sıvının saflığı, bunlara bağlıydı sıcaklık, yüzey alanı, rüzgar ve nem. Yani nem, rüzgar, yüzey alanı ve dış basınç. Geri kalan şu üç faktör buhar basıncını etki ediyordu. Sıvının cinsi, sıvının saflığı ve sıcaklık. Kaynamayla buhar basıncı arasındaki fark sıcaklık kaynama noktasına etki ederken, özür dilerim, sıcaklık buhar basıncına etki ederken dış basıncı da kaynama noktasına etki eder. Sıcaklık kaynama noktasına etki etmez diyoruz. Bütün anlattığımız her yerin özeti de burada sevgili kardeşim. Ne kaldı peki geriye? Soru çözmedik. Soru çözelim o zaman hocam. Sorular nasıl gelecek karşıma? Şimdi gel bakalım sorularımızı görelim sevgili kardeşim. Evet. Şöyle baktık. Diyor ki yukarıdaki tabloda yirmi beş santigrat derecede saf X, Y ve Z sıvılarının buhar basınçlarını vermiş. Buna göre bu sıvılar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Çekim gücü diyor ya. Senden ricam şu. Genelde zaten tuz şeker gibi uçucu olmayan maddeleri sana verecek sevgili kardeşim. Sen şunu diyeceksin. Çekim gücü öğretmenim, ey öğretmenim. Çekim gücü ne kadar fazlaysa sıvının buhar basıncı o kadar düşüktür. Buhar basıncı düşüktür ve dış e, buhar basıncı düşük olanında kaynama noktası ne olur? Bunu yazdığında zaten soruyu çözüyorsun. Kaynama noktası da yüksek olur. Bunu yazdın mı? Şimdi bak bakalım buhar basıncı burada en büyük olan kim? X. iki yüz elli milimetre civa. Y Değil. Z yüz yetmiş milimetre civa, Y de yüz yirmi milimetre civa. Yani X büyük, Z büyük, Y demiş oldum. E şunu düşün. Buhar basıncı düşük olanın çekim gücü büyük oluyordu. O zaman bunu direkt şöyle diyeceksin. Y büyük, tam tersi yazacaksın yani. Z büyük X. Ne demiş? Y, Z, X'tir demiş. Doğru demiş. Kaynama noktaları arasındaki ilişki Y büyük Z büyük X'tir diyor. Bak çekim gücü büyük olanında şuraya bak. Ne oluyor? Kaynama noktası büyük oluyor. O zaman kaynama noktaları da ne olmuş olacak? Şunun gibi aynısı olmuş olacak. Y büyük Z büyük X diyeceğim. E baktım Y büyük Z büyük X demiş. Doğru demiş. Uçuculuklar arasındaki ilişki X büyük Z büyük Y'dir diyor. Uçuculuk deyince buhar basıncıyla doğru orantılıdır. Buhar basıncını düşüneceksin. Çünkü buhar basıncı ne kadar büyükse bir sıvı o kadar uçucudur. E dolayısıyla uçuculuk buhar basıncıyla aynı şekilde olacağı için X büyük Z büyük Y olacak. X büyük Z büyük Y demiş. Doğru demiş. Doğru seçeneğim de burada ne olmuş oldu? Tabii ki de E seçeneği olmuş oldu. Var mı anlamayan? Böyle yapacaksın sevgili kardeşim, tamam mı? Gel bakalım, gel bakalım. Şimdi geldim. Bak bu soru yakışıklı, hacim, dinamik bir soru. Şimdi bu grafikleri ben anlamazdım. Hatırlıyorum. Anlamadığımı hatırlıyorum lisedeyken. Böyle ben bu grafiğin devamı nerede diyordum. Ya devamı yok işte yani. Olmamış. Buraya kadarmış yani. Grafik sana verileri aktarır. Yani bu şu demek. Bir atmosferi buhar basıncı geçememiş. Daha fazla geçememiş. Yani şu noktalarda sıvıların kendi buhar basınçları, bu buhar basıncı ya, neyi geçemez? Dış basıncı geçemez. Yani dış basınca eşit olmuş. Yani burada dış basınç da bir atmosfermiş, bak dikkat et. E o zaman buhar basıncı bir atmosferden daha üstüne gelememiş. Yani şu noktalar sıvıların kaynama noktaları arkadaşlar. Eşit olunca buhar basıncı ne oluyordu? Kaynama olmuş oluyordu. Yani X için kaynadığı sıcaklık elli, Y için kaynama sıcaklığı yetmiş, Z için de kaynama sıcaklığı yüz. O zaman ben bunların kaynama noktaları dersem şöyle mi oluyor? En büyük Z, sonra Y, sonra X. Yani şunu yazalım. Z büyük, Y büyük, X olmuş oluyor. Bitti, soruyu bitirdin artık. Z'nin diyor normal kaynama noktası. Bak normal der, bir atmosferde olduğunda normal diyoruz biz. Başka bir basınçta olabilirdi. Z'nin normal kaynama noktası yüz derecedir diyor. Evet, Z'nin kaynama noktasına baktığımda yüz derecede buhar basıncı dış basıncına eşit demiş. O zaman bu doğrudur. Uçuculukları arasındaki ilişki X büyük Y büyük Z'dir. Uçuculuk deyince aklıma buhar basıncı gelmiyor muydu sevgili kardeşim? Ben sana ne dedim? Bak buhar basıncı ile ters orantılıdır kaynama noktası. Buhar basıncı ne kadar düşükse dış basınca ulaşmak o kadar zor olacağından kaynama noktası o kadar yüksek olur. Tam tersini yazmak zorundayım. Yani X büyük Y büyük Z yazmak zorundayım. Şunun tam tersini yazdım. E o zaman en büyük olan X mi oldu? Değil mi? X, Y, Z'dir demiş. Evet doğru demiş. Heh, bakalım şimdi. on beş derecede buhar basıncı en büyük olan X maddesidir. Bak on beş derece diyor hocam, on beş derece grafikte göremiyorum ben. Yani aynı sıcaklıkta diyor. Aynı sıcaklığa bak. Sıcaklıklar aynı iken mesela şu sıcaklıkta buhar basıncı en büyük olan ne olmuş oluyor? X olmuş oluyor. E zaten buhar basıncı ne olacak? Aynı sıcaklıkta kaynama noktası ters orantılı olmuş olacak. Yani on beş santigrat derece şurada bir yerlerdeyse ben buradan X'in buhar basıncının en yüksek olduğunu görüyorum. Doğrudur.
Moleküller arasındaki çekim gücü en büyük olan X'tir diyor. Ne dedik? Çekim gücü ne kadar fazla olursa buhar basıncı o kadar düşük, kaynama noktası o kadar yüksek olur. E, dolayısıyla burada e, kaynama noktası doğru orantılı olduğundan çekim gücü ne yazmalıyım? Kaynama noktası aynısını yazmalıyım. Yani Z büyük, Y büyük, X yazmalıyım. Çekim gücü en büyük olan ne olmuş oldu? Z. Burada ne demiş? Moleküller arası çekim kuvveti en büyük olan X'tir demiş. Tabii ki de yanlış söylemiş. Gördün mü? Her üçünün de bir atmosfer basınç altında buhar basınçları eşittir. Bir atmosfere geldiğinde tam şurası işte. Ne olmuş oldu? Hepsinde buhar basıncı bir atmosfer olmuş oldu. E dolayısıyla bu da doğrudur. Grafikten direkt görürüz bunu. D seçeneğim burada yanlış olan seçenek olmuş oldu sevgili kardeşim. Nasıl? Anlayabildik mi? Bunun gibi soruları çözeceksin ki Ö S Y M de çok sever böyle soru sormayı, tamam mı? Ö S Y M çok sever. Heh, şimdi geldik. Temas yüzeyi. Temas yüzeyi neye etki ediyordu sevgili kardeşim? Ey kardeşim benim, neye, neye etki ediyordu? Bir söyle bakalım bana. Bak temas yüzeyiyle alakalı bir de sıcaklıklar değişmiş. Diyor ki aynı ortamda bulunan yukarıdaki sıvıların buharlaşma hızları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Hız. Hmm. Öğretmenim bir kere sıcaklık büyükse hız daha büyüktür. Sıcaklık hızı arttırır. Bunların ikisi de elli santigrat derecede. Buharlaşma hızına temas yüzeyi etki eder. Bak şu kadar sıvı ne yapıyordu? Yüzeyde gerçekleşiyordu. Burada aynı süre içerisinde buhara geçerken burada şu kadar sıvı geçiyor. Temas yüzeyi iki S olduğundan dolayı temas yüzeyi, yüzeyi büyük olanın buharlaşması büyük olur. Yani ikinin ne olacak? Birden daha büyük olmuş, olmuş olacak. V buharlaşma, buharlaşma hızları. Çünkü temas yüzeyi buharlaşma hızına etki ediyordu. Güzel. Öğretmenim bak bu da S, bu da S. Yani bir, bir ile üçü, üç ile biri kıyaslıyorum yani. iki büyük üç diyeceğim ben. iki ile üçü kıyasladım. iki büyük üç dedim. Sonra hocam üç ile de biri kıyaslarsak bunların temas yüzeyleri aynı, aynı ama bunun sıcaklığı düşük. Yani sıcaklık düşükse buhar basıncı da bunun ne olmuş olacak? Düşük olmuş olacak. Haliyle büyük bir demiş oldum. üç de birden büyük olacak. iki, üç, bir. O zaman doğru seçeneğim ne olmuş oldu? Yok mu lan burada? Varmış. E seçeneğim doğru seçenek olmuş oldu. Var mı sıkıntı? Bu kadar işte. Bu kadar. Benim öğrencim bunları çok güzel yapacaktır. Hiç, hiç zorlanmaz benim öğrencim. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Ben biliyorum. Evet. Heh, şimdi güzel bir soru. Ben bu soruyu üç dört beş All Star'dan aldım arkadaşlar. üç dört beş All Star platformunu biliyor musunuz bilmiyorum. Ben de anlatıcı hocalardan biriyim. Ee, oradaki sorunun aynısı. Şimdi aynı koşullarda özdeş kaplarda bulunan eşit hacimli X ve Y saf sıvıları bir süre bekletildiğinde sıvı miktarları şekildeki gibi oluyor. Yani bak X bu kadar kalıyor. Şu kadar, hatta şu kadar göstereyim. Y bu kadar kalıyor. Yani ben uçuculuk dersem şuraya yazayım. Uçuculuk.
X daha çok gitmiş, daha az kalmış, daha çok buharlaşmış. E dolayısıyla X, Y daha çok var bak. Yani en çok buharlaşan burada X. E dolayısıyla X'in uçuculuğu Y'den daha fazla ki uçuculuk deyince ben buhar basıncı gibi de düşünebilirdim. Hatırlıyor musun? O zaman şuraya yazayım mı? Buhar basıncı şunu diyebilir miyim ben? X büyük Y'dir. Çünkü neden? Daha uçucu, daha az kalmış. Buna göre diyor X ile Y sıvıları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bak X daha uçucudur diyor. Evet, X daha uçucudur, daha az kalmış. Doğrudur. Şuraya da yazdık zaten. Aynı koşullarda Y'nin kaynama noktası daha büyüktür. Bak buhar basıncı düşük olanın kaynama noktası yüksek oluyordu değil mi? Ters orantılıydı. Mantıklarıyla anlattığım için artık yani daha rahat yapıyorum soruları. Bak tam tersi olacak, Y büyük X. Yani Y'nin kaynama noktası daha büyük olmuş olacak. Doğrudur sevgili kardeşim. Y'nin tanecikler arası çekim kuvveti daha büyüktür. Bak ne dedik? Çekim gücü büyük olanın buharlaşması daha zor olur. Çekim gücü büyüdükçe buhar basıncı azalır. E dolayısıyla bu da çekim gücüyle kaynama noktası doğru orantılı olacağından Y büyük X olacak çekim güçleri de. Yani ne olmuş oldu? Y'nin tanecikler arası çekim gücü daha büyük olmuş oldu. X'ten doğrudur. O zaman burada E seçeneğim doğru seçenek diyeceğim. Bu şekilde sorularımı yorumlayacağım sevgili kardeşim. Evet. Geldim beşinci soruma. Evet. Deminki makarna yapma hikayesi. Şimdi akşam yemeği için makarnayı daha kısa sürede pişirmek isteyen Aras Ege. Küçük paşamız babası da makarna yapmak istemiş. Selam gönderiyoruz küçük paşamıza. Diyor ki yuvarlak bir düdüklü tencere kullanmış ve pişirme süresince, süresinde, sürecinde yemeğe tuz atmış. Buhar basıncı düşürmüş. Yani ne yaptı? Tuzu attı, buhar basıncını düşürdü. Buhar basıncı düşük olunca da kaynama noktası yükseldi. Harika. Kaynama noktası daha yüksek bir sıcakta gerçekleşti. Buna göre yemeğe daha kısa sürede pişmesinin sebebi nedir? Arkadaşlar şimdi biz düdüklü tencerenin içerisinde şöyle kilitli kapalı bir kap düşün. Sıcaklığı arttırdıkça içeride dış basınç artar yani. Tamam mı? Dış basınç. Dış basınca teması kesiyorsun çünkü. Dış basınç artınca içindeki maddenin de kaynama noktası, yani yemeğin de kaynama noktası artar. Yani yemek yüz derecede pişecekse artık yüz elli derecede, iki yüz derecede pişmeye başlar. Yani burada tuz atması da kaynama noktasını yükseltir. Düdüklü tencere kullanması da içindeki basıncı arttırdığından kaynama noktasını yükseltir. Yani daha yüksek bir sıcakta kaynayacağından kaynama, yani yemeğin pişme süresi kısalır. Pişme süresi, süresi kısalır. Çünkü neden? Daha yüksek bir sıcaklıkta kaynama gerçekleşecek. Kaynama noktasını yükseltiyorum ben. Şimdi bu durumun sebebi hangileri olabilir diyor. Yemeğin daha kısa sürede pişmesinin sebebi. E, düdüklü tencere dış basınç etkisi suyun kaynama noktasının artması. Evet. Kaynama noktası yükseldiği için dış basıncı arttırdım. Kaynama noktası arttı. Yemek daha kısa sürede pişti. Doğrudur. Tuzlu suyun kaynama noktasının saf suyunkinden büyük olması. Evet, ben tuz ilave edince derişim arttığı için buhar basıncı azaldı ve kaynama noktası yükseldi. Haliyle bu yüzden de yemek çok böyle gözle görülür bir fark olmaz tuz ekleyince ama yine bir tık daha kısa sürede pişer yani. Yani sonuçta derişim artıyor, kaynama noktası yükseliyor.
Suyun kaynama noktasının tencerenin şekliyle bak. Tencerenin şekli kaynama noktasına etki etmez kardeşim. Şekille ne alakası var bunun? E dolayısıyla bu yanlıştır. O zaman bir ve iki burada olabilir. C seçeneğim bir ve iki doğru seçenek dedim. Dedim. İnanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Arkadaşlar gördünüz mü? Bitirdik. Bak şimdi bu kadar yerler işledik seninle. İki derste, bu dersimde yirmi yedi dakika yaklaşık yarım saat olmuş. Yani gördüğün gibi güzel yapılmayacak şeyler değil. Yapılmayacak şeyler mi sevgili kardeşlerim? Yaparsın, merak etme. Dinlediğin için teşekkür ediyorum. Ben şimdi burada kaldım. Diğer dersimizde viskozite diyeceğiz. Beraber viskoziteyi de anlatacağız ve artık sıvılar kısmını ufaktan sonuna geleceğiz. Sonra işte adhezyon, kohezyon, yüzey gerilimi falan onlardan bahsedeceğiz ve dersimizi de bitireceğiz. Sıvılar kısmını bitireceğiz. Son kısım zaten nanoteknoloji falan filan böyle biraz daha hikaye kısımlar. O yüzden de dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Ben şimdi burada kaldım. Kendine iyi bak. Abone olmadıysan olmayı unutma bak. Başında söyledim, yine sonunda da söyleyeyim. Abone olmadıysan olmayı unutma. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere sevgili kardeşim.